Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün LGS öğrencilerimizle beraber bir deneme çözeceğiz. Bu deneme sorularını bizim için hazırlayan Metin Özdamarlar hocamıza çok teşekkür ederiz. Bu denemeyi sizler için online deneme haline getirmiştim ve dün öğrencilerimiz bu denemeyi çözmüşlerdi. Bu videonun en sonunda soru çözümü yaptıktan sonra deneme sınavı analizini de yapacağız. Eğer sizler de yeni online denemelerimizden haberdar olmak ve denemelerimize katılıp deneme analizlerinizin yapılmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yarınki online deneme şu anda bu videonun açıklama kısmında. Sizler de o denemeye katılabilirsiniz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Romandan hangi çıkarımda bulunulabilir? Binbaşı Hakkı Bey'in tahmin ettiği gibi düşman hafta sonunda genel bir taarruza geçti. Taarruz ne demek? Saldırı. Selma Hanım kocası Nazif'in itirazlarına rağmen Eskişehir'e gitti. Orada askeri hastanede kendisine hasta bakıcılık görevi verildi. Fakat genç kadın büyük bir istekle başladığı görevine fazla devam edemedi. Bir sabah müthiş yaralı ve hasta asker kalabalığı içindeki bir trenle çıka geldi. Romandan hangi çıkarımda bulunabilir diye soruyor bize. Romanımız Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Ankara adlı romanı. Hemen şıklarımıza bakalım. Milli mücadele dönemi gelişmeleri. Şimdi baktığımız zaman Eskişehir diyor değil mi? Eskişehir'de taarruz, düşman taarruz ediyormuş. Aklımıza hemen Kütahya Eskişehir Savaşı gelebilir ya da 2. İnönü Savaşı gelebilir değil mi? Cumhuriyet sonrası yaşam. Burada savaş döneminden bahsettiği için Cumhuriyet sonrası yaşam diyemeyiz. İnkılapların halk üzerindeki etkisi. İnkılap ne demek? Yenilik demek. Yeniliklerin halk üzerindeki etkisi. Yenilik yok ki, daha savaş var. Yani C şıkkını da diyemeyiz. TBMM'deki görüşmelerin olmadığını da çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Buradan sorumuzun cevabının A olduğunu söyleyelim. İkinci sorumuz. Bu paragraftan çıkarabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Paris Barış Konferansı'nda tartışılan en ciddi konu daha önce gizli anlaşmalarla İtalya'ya vaat edilen Anadolu topraklarının bir bölümünün Yunanistan'a verilmesiydi. Doğu Akdeniz ve Batı Anadolu'da güçlü bir İtalya'nın varlığını istemeyen İngiltere Yunanistan'a bu bölgeyi verdi. Yunanistan'ın İzmir ve çevresinde tarihsel hakları ve Rumların nüfus çoğunluğuna sahip olduğu iddiaları kabul edildi. Yunan ordusu 15 Mayıs 1919 tarihinde İtilaf Devletleri'ne ait savaş gemilerinin koruyuculuğunda İzmir'e çıktı ve şehri işgale başladı. Burada Paris Barış Konferansı'nda olan durumla alakalı bir gelişme var. Hatırlarsınız İtilaf Devletleri İtalya'yı kendi yanlarına çekebilmek için önce İzmir ve çevresini İtalya'ya vermişlerdi. Sonra güçlü bir İtalya ile uğraşmak istemeyip orayı kime vermişlerdi? Yunanistan'a. Bu durumdan bahsediyor. Bize sorduğu şey şu. Paragraftan çıkarılabilecek en kapsamlı yargıyı soruyor. İngiltere İtalya'ya verdiği sözünü yerine getirmiştir. Hayır, tam tersi davranmış, yerine getirmemiştir. A şıkkına ulaşamam.
İtalya durumdan olumlu etkilenmiştir. Elinizden toprak alınırsa olumlu mu etkilenirsiniz? Hayır, olumsuz etkilenirsiniz. Yunanistan sadece İzmir'i işgal etmiştir. Benim soru çözüm videolarımı izleyen öğrenciler bu cümlenin de yanlış olduğunu hemen bilirler. Çünkü ben her zaman ne diyorum? Kesinlik bildiren cümle %99 yanlıştır. Yunanistan sadece İzmir'i işgal etti diyor. Hayır, buradan böyle bir şeye de ulaşamam. Ama İtilaf devletleri arasında anlaşmazlık vardır. Bu bizim ulaşabileceğimiz en kapsamlı yargıdır. Çünkü ikilik çıkmıştır aralarında. Cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü soruya geldik. Bir tablo verilmiş. Tabloyu inceleyeceğiz. Görselde Türkiye'de geçilen uluslararası standartlarına yer verilmiştir. Bu durum öncelikle Avrupa'ya hangi alanda uyum sağlanmasına katkı sağlaması beklenir diyor. Birazcık 4. üniteyle alakalı bir konu olduğu için sınavda 4. üniteden çıkmayacağı için bu tarz bir soru geleceğini düşünmüyorum ama önümüze geldi. Çözelim hemen sizlerle beraber. Hicri takvim, Rumi takvim, uluslararası standartta miladi takvim. Saatte biz Alaturka saati kullanıyormuşuz. Uluslararası alafranga saat. Arap rakamları kullanıyormuşuz. Uluslararası rakamlar kullanıyorlarmış. Arşın ve kulaç kullanıyorduk. Metre kullanıyorlarmış. Okka, dirhem ve kantar kullanıyorduk. Onlar da kilogram kullanıyorlarmış. Daha sonra bunların değişmesi hangi alanda katkı sağlamıştır diyor. Bunların tamamı bize ekonomik alanda kazanç sağladığı için cevabımız C şıkkıdır. Geldik uzun bir paragrafın olduğu dördüncü sorumuza. Metinden hangisine ulaşılamaz? Dikkatlice metni okuyacağız ve ulaşılamaz olanı bulmaya çalışacağız. Kongreye katılan delegelerden bazıları güçlü devletlere karşı mücadele vererek ülkeyi bağımsızlığa kavuşturmanın imkansız olduğunu söylediler. Yani bu delegeler tam bağımsızlığı desteklemiyor demek ki. Bu kişiler Amerikan mandasına girmenin en doğru yol olacağını savunarak kongreden bu yönde bir karar çıkartmaya çalıştılar. Ancak delegelerin çoğunun Mustafa Kemal'in savunduğu tam bağımsızlık fikrine destek verdiğini görünce manda önerisinden vazgeçmek zorunda kaldılar. Bu ne demek? Önce mandayı savunmuşlar, sonra vazgeçmişler. Mustafa Kemal manda konusuyla ilgili görüşlerini açıklarken tepkisini İstanbul'dan gelen arkadaşlar manda konusunda hala nasıl ısrar ediyor ve mandanın bağımsızlığını bozan bir unsur olmadığına inanıp bizlere de inanmaya çalışıyorlar diyerek dile getirir. Ardından da şunları söyler. İstanbul'dakiler ve buradakiler yani mandacılar umutsuz ve hasta insanlardır. Yabancı işgalin baskısı altında cesaret ve umutlarını yitirmiş olmanın verdiği üzüntüyle ve hastalıklı bir ruh hali içinde hareket ediyorlar. Bunun başka bir açıklaması yoktur. Bir milletin istiklal hakkını aramasından ve bu yolda gerekiyorsa son damla kanını akıtmasından daha doğal ne olabilir? İstiklal hakkı demek bağımsızlık demek.
Şerefsiz ve istiklalsiz, esir bir milletin çocukları olarak yaşamak yerine efendice ve kahramanca ölmek elbette bize yakışan seçimdir. Bunu anlamamak ne garip mantıktır demiş. Metinden hangisine ulaşılamaz diyor. Bize bunu soruyor. Sivas Kongresi'nde manda ve himaye konusunda tartışmalar yaşanmıştır. Metinde zaten söylüyor. Amerikan mandasını savunanlar var diyor. A şıkkına ulaştım. Sivas Kongresi'nin tek gündem maddesi manda ve himaye görüşmeleridir. Bakın yine kesinlik bildiren cümle. Tek gündem maddesi. Yani sadece manda mı savunuldu ya da konuşuldu? Hayır. Tek gündem maddesi manda ve himaye değildir. Milli mücadelenin parolası ya istiklal ya ölümdür. Zaten diyor istiklalsiz yaşayacağımıza ölelim, yitelim daha iyi diyor. Buna da ulaşırız. Manda ve himaye isteyenlerin tutumları bağımsızlıkla çelişmektedir. Bağımsızlığa terstir yani. D şıkkına da ulaşırız. Ama dördüncü soruda metinden ulaşılamaz dediği için B şıkkına ulaşamıyoruz. Dikkat edin, bu tarz sorularda metinden hangisine ulaşılamaz diyor. Sadece buraya göre yorum yapıyoruz. Ekstra bir şey kattığımız zaman soruyu yanlış yaparız. Beşinci soruya gelelim. Yine bir metin verilmiş ve buradan diyor ki alıntıdan Kuvayi Milliye'nin özelliklerinden hangisine ulaşılabilir? Dikkat edelim. Kuvayi Milliye'nin özelliklerine ulaşmaya çalışacağız. Hepsi çok basit, hepsi iyi çocuklardı. En kanlı olayı en tabii bir şeymiş gibi anlatıyor. En tahammülsüz felaketleri sabırlı ve genç omuzlarında taşıyorlardı. İsyanlarının felsefesi meşru ve açıktı. Memleketlerine hakları olmadığı halde savaş bahanesiyle bir takım yabancılar sokulmuştu. Harp malzemesini tedarik ne kadar müşkül ve uzun olursa, mukavemet için ne yapılmak lazım gelirse, ne pahasına olursa olsun gülerek yapıyorlardı. Ayşe bunların ruhlarının iyi tarafını herkesten iyi anlamıştı. Onun için İzmir'in dağlarında büyüyen bağımsızlık ruhu ve istiklal askerlerini oldukları gibi fazilet ve hatalarıyla beraber seviyordu. Rumeli köylüleri de milli kuvvetlere taraftar oldular. Onlar da cennet gibi yeşil tarlaları, bülbüllere yurt olan gül bahçelerini, beyaz sıvalı temiz ve mesut evleri düşmana bırakıp kaçmışlardı. O beyaz yurtların içinde öldürülen duvaklı gelinlere kadar sevgililerin kızıl hatıraları vardı. Onları Anadolu'ya doğru iten kanlı kasırganın garptan gelen eski siyah bulutlardan, yoğun dumanlardan doğduğunu biliyorlardı. Garp demek batı demek. Zavallı toprağında henüz düşman görmemiş olan Anadolu nihayet uyandı ve nasıl uyandı? Alıntıdan Kuvayi Milliye'nin özelliklerinden hangisine ulaşılabilir diye soruyor. Dikkat edelim. Dikkatli bir şekilde okuduk sizinle yukarıyı. Hemen dönelim şıklarımıza. Teslimiyetçi. Burada Anadolu halkının Kuvayi Milliye'nin teslim olduğuna yönelik bir bilgi var mı? Hayır, teslimiyetçi değil. Tam tersi mücadelecidir. Yani birinci öncülümüz yanlış. Bir olanı silebilirim. C şıkkı gitti. B şıkkı gitti. Zaten iki şıkka kaldık. Vatansever. Buna rahatlıkla ulaşabiliriz. Sorumlu, sorumlu davrandıklarında yine metinden anlıyoruz. Fedakar hareket ettiklerinde yine metinden anlıyoruz. Bu sorunun doğru cevabı da D seçeneğidir.
Altıncı soru. Kütahya Eskişehir Savaşları'nın ardından Başkomutan Mustafa Kemal Paşa ordunun ihtiyaçlarını giderip hızla yeni bir savaşa hazırlanmak için Tekalif-i Milliye emirlerini yayımlayarak tüm milleti orduya desteğe çağırdı. Bakın, tüm milleti orduya desteğe çağırdı. Bu ne demek? Topyekün savaş başlıyor demek. Tüm millet de kendisinden istenileni fazlasıyla vermiştir. Bu durum aşağıdakilerden hangisine örnektir? Bakın ne dedim ben biraz önce? Tüm milleti orduya çağırmak, topluca savaşa girmek, topyekün mücadeleye girmektir. O yüzden bu sorumuzun cevabı da B seçeneğidir. 7. sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi verilen cümle ile ilişkilendirilemez? Bakalım hemen. Milletimizi tam güvenlik içinde yaşatmak ülkümüz olduğu gibi onun sağlığına da özen göstermek ve mevcut imkanlarımız oranında toplumsal dertlerine çare bulucu olmak da hükümetimizin görevidir. Bu da yine 4. üniteyle alakalı bir soru. Yani soru sınavda gelmeyecek bir ünite. O yüzden 7. soruyu yani çıkmayacağını rahatlıkla söyleyebiliriz ama okuduk madem soruyu da çözelim arkadaşlar. Bakın burada sağlık diyor. Sağlıkla alakalı olmayanı bulmaya çalışacağız. Sıhhiye demek zaten sağlık demektir. Umumi Hıfzı Sıhha diyor. Bakın Hıfzı Sıhha yine sağlıkla alakalıdır. Refik Saydam Hıfzı Sıhha Enstitüsü de yine sağlıkla alakalıdır. Ama Güzel Sanatlar Fakültesi sağlıkla ilgili olmadığı için cevabımız D şıkkıdır. Geldik 8. sorumuza. Verilen bilgiler değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yine 4. üniteyle alakalı bir soru. O yüzden bu soruyu da hızlıca geçmek istiyorum. Türkiye İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır demiş. Hangisine ulaşılamaz diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Her alanda kalkınma amaçlanmıştır. Üst taraftan okuduğunuz zaman bakın hayvancılık, ormancılık, ekonomi, demiryolu, maden her alanda ulaşabiliyoruz. Yabancı sermaye teşvik edilmiştir. Bu ne demek? Yabancı sermayeyi desteklemek demek. Biz İzmir İktisat Kongresi'nde şu kararı alıyoruz. Yabancı sermayeden çok ülke içerisinde bulunan mallar. Bakın ham maddesi yurt içinde bulunan mallar teşvik edilmelidir. Yani yabancı sermaye teşvik edilmiştir cümlesi yanlıştır. Diğerlerine zaten ulaşabileceğimiz için bu soruyu geçiyorum. B cevabı. 9. soruya geldik. Verilen gelişmelerin ilgili olduğu alanlar aşağıdakilerden alanlar hangi seçenekte doğru verilmiştir? Yine 4. ünitenin konularıyla alakalı bir öncüller verilmiş ama şurası önceki konularla da alakalı olduğu için önemli buluyorum bu soruları. Hemen bakalım arkadaşlar. Saltanatın kaldırılması siyasetle alakalı, yönetimle alakalıdır. O zaman şu ikisiyle devam edeceğiz. A ve B şıkkını siliyoruz. Şapka kanunu halkla alakalıdır. Yani toplumsal bir gelişmedir. Yine ikisiyle devam ediyorum. Türk Medeni Kanunu, bakın kanun diyor. Kanun hukuki bir gelişme olduğu için o zaman D şıkkını da sildik. Cevabımız C seçeneği.
Geldik 10. ve son sorumuza. Metne göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Dikkat edelim, ulaşılamazı soruyor ve bir de metne göre diyor. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Türk istiklalini yani bağımsızlığımızı korumaktır ve ilelebet korumaktır diyor. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bu ne demek arkadaşlar? Bağımsızlığına içeriden ve dışarıdan müdahale edenler olacaktır diyor. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa yani koruma mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Yani eğer düşman yurda girerse sen içinde bulunduğun durumu göz önünde bulundurmazsın. Çünkü zaten bizim halkımız böyledir. Gerçekten böyledir. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir vaziyette, mahiyette tezahür edebilir. Bu ne demek arkadaşlar? Yani bu durum seni çok zorda bırakabilir diyor. Ey Türk istikbalinin evladı, işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini korumaktır. Yani bağımsızlığımızı ve cumhuriyeti korumaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Metne göre hangisine ulaşılamaz diyor. Sadece o dönemin gençlerine seslenilmiştir. Bakın yine benim sorularımı çözen öğrenciler rahatlıkla cevabı buldular. Sadece o döneme mi? Hayır. Ey Türk gençliği diyor. O dönemden sonraki gençliğe de hitap ettiği için o zaman biz buna ulaşamayız. Cevabımız A şıkkı. B, C ve D şıklarına da rahatlıkla ulaşabiliriz. Evet arkadaşlar, böylece deneme çözümümüzün sonuna geliyoruz. Umarım denemeyi beğenmişsinizdir. Bundan sonraki denemelerimizde öğretmenimiz Metin Özdamarlar hocamız 4. ünite konularını egale etmiş. Yani sadece LGS konularından sormaya çalışmış. Bu sorular Milli Eğitim Bakanlığı'nın sadece birinci dönem konuları sorulacak duyurusundan önce hazırlandığı için arada 4. ünite konularından da olabiliyor. O yüzden bundan sonraki denemelerde sadece LGS konuları da gelecek, merak etmeyin. Şimdi hemen deneme analizi bölümüne geçelim. Denemeyi dün saat 15'te başlatmıştım. Bugün saat 15'te deneme bitti. Toplam 95 öğrencimiz bu denemeye katılmış arkadaşlar. Katılanları hemen görelim. Denemenin sonucunu da yine açıklama kısmına PDF olarak bırakıyorum. Oradan sonuçlarınıza da bakabilirsiniz. Kaçıncı sıraya kadar öğrencilerimiz full yapmışlar? 11. sıraya kadar İlayda Toman'a kadar öğrencilerimiz 10 doğru 0 yanlış yapmış. Hemen hızlıca okuyalım. Ayşe Sudenaz, Aleyna, Ali Gökmen, Ali Uysal, Aybüke. Bize katkılarınız için teşekkürler demiş ismine. Ben teşekkür ederim. Dima Almasso, İrem Yiğit, Muhammed Samet, İlayda ve İlayda Toman'a kadar 10 doğru 0 yanlış. Muhammed Ali 9 doğru 1 boş yapmış. AYSO'dan itibaren 9 doğru 1 yanlışlar başlıyor. Ali Halıcı, Arda Şahin, Aycan, Bedri Efe, Begüm, Bengisu, Büşra Hansu 9 doğru 1 yanlış. Bayağı bir 9 doğru 1'e kadar gidiyoruz. Nereye kadar? 47. sıraya kadar. Şevvalece Korkmaz'a kadar 9 doğru 1 yanlış geliyoruz. Ara ara isim okuyayım şöyle. Muhammed Samet, Naz 11, Nazlı Türküler, Nezihan, Nurullah, Semanur, Sevde, Son LGS Bükücü, Talha, Tuana, Tuğçe, yine Tuğçe, Sude, Ömür, Şevval, Şevvalece Korkmaz. Bundan sonra 8 doğru 1 yanlışlar başlamış arkadaşlar. Alya, Sevil, İbrahim Çakan 8 doğru 1 yanlış. Ahmet Han 8 doğru 2 yanlış. Angel Nur 8 doğru 2 yanlış. Aysun, Beyza Nur 1 LGS'ci, Buse Nur, Deat Pul, Ecrin, Fatma Nur 8 doğru 2 yanlış şeklinde devam ediyor. Öykü Bay'a kadar 7 doğru 1 yanlış buradan itibaren başlıyor. Muhammed Ali 7 doğru 2 yanlış. Hayrun Nisa 7 doğru 3 yanlış. Rojin Çağan 7 doğru 3 yanlış. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Tuğçe 1 doğru 2 yanlış 7 boş. Buradan sonra da arkadaşlarımız herhalde denemeye girmemişler. Açıp kapatmışlar. Şimdi ortalamaya bakalım. Doğru ortalamamız 95 kişinin doğru ortalaması 7.6, yanlış ortalaması 1.5, boş ortalaması 0.8. Gayet iyi bir ortalama var. Şimdi hemen test analizine geçelim. Hangi soru en fazla yanlış yapılmış ya da hangi soru en fazla doğru yapılmış? Buna bakalım. En fazla doğru yapılan soru %88, yanlış görmüyorsam. Evet, %88 oranında son soru en fazla doğru yapılmış. En fazla yanlış yapılan soru %76 ile 3. soru. Bakalım hangi soruymuş bu arkadaşlar? Sorumuzun açılmasını bekleyelim. Bu soruyu öğrencilerimiz yanlış yapmışlar. Bu soruda yeniliklerle alakalı, 4. üniteyle alakalı bir soru. O yüzden sıkıntı yok. Bu konuyu çalışın demeyeceğim. Yani LGS öğrencilerimizden sorumlu olmayacağı bir konu olduğu için. 9. sınıf, 10. sınıf belki sizlere yardımcı olabilir. Çalışmak isteyen çalışabilir ama LGS konularına dahil değil. Ondan sonrakine bakalım hemen en çok yanlış olan %22 ile birinci soru. LGS konularından olan bir soruydu yanılmıyorsam. Evet. Romandan hangi çıkarımda bulunabilir sorusu. Milli mücadele dönemi gelişmeler. Demek ki bu soruyu yanlış yapan arkadaşlarımız biraz o dönemdeki olaylarla alakalı sıkıntı çekiyordur. Sizlere tavsiyem bu soruyu yanlış yapan arkadaşlar Batı cephesi konusuna bir daha çalışmalılar. Evet arkadaşlar, böylece deneme analizimizin de sonuna geliyoruz. Denemelerimize katılmak için ve bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.